2018 model Renault Megane 4 Touch paket aracımızda Tesla Android Multimedya uygulaması yaptık arkadaşlar. Multimedyamız bu şekilde. 8 çekirdek işlemcili, 4 GB hafıza, 4 GB RAM'li ve 64 GB hafızalı. Kablosuz CarPlay ve kablosuz Android Auto özelliğine sahip. Şöyle gayet güzel bir uygulama oldu arkadaşlar. Tüm fonksiyonlarımız çalışıyor. Geri görüş kameramızı da gösterelim. O da şöyle gayet güzel, net HD gece görüşlü, geniş açı, balık gözlü kameramız. Geriden çıkardık. Ayrıca araçta bulunan tüm gizli özellikleri açtık. Ön arka çakar yaptık. Viraj aydınlatma, sinyalsiz kombinasyonu, görsel alarm, farlarını açtığımızda ledlerin kısılmaması vesaire. Gizli özellikleri tek tek göstermeyeceğim. Daha önceki videolarımızda uygulaması var. Bu araçta açılabilecek gizli özelliklerin detaylarını ekteki broşürden, uygulamalarını da dediğim gibi sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. Direksiyonu sola çevir. Sağa çevir. Topla. Sol sinyal ver. Sağ sinyal ver. Kapat. Geriye takalım aracı. Geriye takalım. Çıkaralım geriden. Çıkar geriden. Viraj aydınlatma, sinyalsiz kombinasyonu ve geri viteste çevre aydınlatma müşterimize hayırlı olsun. Ver. Sağ sinyal ver. Tekrardan sol sinyal ver. Sağ sinyal ver. Sağ sinyal. Kapat. Sinyal verilen tarafın ledinin sönmesini yaptık. Müşterimize hayırlı olsun. Farları aç. Kapatalım farları. Açalım. Tekrardan kapatalım. Farlar açıldığında ledlerin kısılmaması özelliğini de açtık. Hayırlı olsun müşterimize.